Kitap okumak üzerine. Bir futbol ülkesinde yaşadığımızdan sizlere futbolun içinden örnekler vererek kitap okuma mevzusunda bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bilindiği üzere futbol, oyuncuların ortalama her maç 10 kilometre koştuğu ve her takımın ortalama 300-400 kez topu birbirine attığı bir oyundur. Eskiler bilir, şimdilerdeki gibi koşu istatistikleri tutulmaz, paslar sayılmazdı. Zamanla futbol gelişti ve bu veriler kayıt altına alınmaya başlandı. Futbolda çok pas yapan, çok koşan kazanır diye düşünebilirsiniz. Ama bu her zaman doğru değildir. Rakip takım sizden daha az koşarak ve daha az pas yaparak sizi farklı bir şekilde yenebilir. Peki neden? Cevabı çok basit. Mühim olan çok koşmak değil, nitelikli koşmak. Mühim olan çok pas değil, nitelikli pas. Eğer takımı gole götürecek pasları verebiliyorsanız ne ala. Ama kendi sahanızda manasız paslarla vakit harcıyorsanız, 1000 pas da yapsanız elinize hiçbir şey geçmez. Aynı futbolda olduğu gibi kitap okumak da böyledir. Evet, az kitap okuyan bir milletiz. Lakin okuyorsak da nitelikli kitaplar okumalıyız. Adı sanı bilinen popüler AVM kitapçılarına giriyorum ve raflarda çok satan kitapları görüyorum. Binlerce kişi okumuş ama kitabın içi bomboş. Bu kitap bana ne verdi deseniz, hiçbir şey. Zaman geçirdik işte cevabını verirsiniz. Yeni yetme yazarların, sözde entel sanatçıların romantizm ile hatta erotizmle bezenmiş, biraz uç fikirlerle yazılmış kitapları gençler bolca alıyor. Bu kitaplar zaten Amerika ve Avrupa ülkelerinde çok okunmuş, liste başı olmuş oluyor. Hemen Türkçe'ye çevrilip yayın evleri doğal olarak parasını kazanıyor. Bunu gören yerli popülist yazarlarımız aynı argümanları kullanarak farklı hikayelerle benzer kitaplar yazıyor. Onlar da parasını kazanıyor. Peki biz ne kazanıyoruz? Hiçbir şey. Hikaye, roman, tabii ki okumalıyız. Ancak bu tarz kitaplara %20 oranında yer verip geri kalan %80 oranını nitelikli kitaplara ayırmalıyız. Peki nitelikli derken neyi kastediyorum? Maalesef biz okumayı sevmeyen, okullarda aldığımız eğitimin bize yeteceğini düşünen bir toplumuz. Yoldan geçen 50 yaşındaki birine en son ne zaman kitap okudun diye sorsak, ilkokulda diyecek çok insan bulabiliriz. Kendimizi geliştirmeyi düşünmüyoruz. Öğrenmeyi sevmiyoruz. Ama yorum yapmayı çok seviyoruz. Gazete okumayı, kitap okumak yerine sayan çok kişi var. Oysa öğrenme, ölene dek süren bir süreçtir. Kafalar boş kalmamalı. Günlük hayat zihninizi çok meşgul etmemeli.
Basit siyasi ya da magazin konuları zihninizi bulandırmamalı. Okul biter, elimize diploma verirler ve onunla iş buluruz. Ama bu eğitimli olmak demek değildir. Bu nitelikli eğitim hiç değildir. Ve elbette nitelikli insan da böyle olunmaz. İşte bu eksiği siz tamamlamalısınız. Okul size diploma vermiş olabilir, lakin kendinizden siz sorumlusunuz. Ne kadar nitelikli olursanız hem kendinize hem çevrenize o kadar faydanız dokunur. Kendinizi karşınıza alıp dürüstçe eleştirin. Eksik olduğunuz konularda uzmanların kitaplarını okuyun. Ahmet Altan'ın Aldatmak adlı kitabını okuyacağınıza, size bir şeyler vaat eden Necip Fazıl'dan İdeoloji Örgüsü'nü okuyun. Çile'yi okuyun. Derdimi anlatabildim sanırım. Millet olarak en büyük eksikliğimiz din, Allah, Peygamber Efendimiz, İslam hakkında yeterince bilgi sahibi olmamamızdır. Ecdadımızı tanımıyoruz. Büyük resmi görmeden büyüyor, kapitalist dünyanın çarkı haline geliyoruz. Kendi özümüzü değil, Avrupa'nın ve Amerika'nın özünü biliyoruz. Onlar ne diyorsa doğrudur zihniyetiyle büyüyoruz. Onlar gibi konuşuyor, onlar gibi düşünüyoruz. Onların harfleriyle onların sevgi sözcüklerini yazıyoruz. Edebiyatımız onlarınki gibi, tarihimiz onların yazdığı tarih. Sanatçılarımız bile onlar gibi. Kısacası biz biz değiliz. Onlara benzemişiz. Meraklı olanlar 100 yıl öncesinden başlayarak geriye doğru müziğimizi, şiirimizi, fen bilimlerimizi, matematiğimizi, astronomimizi gözden geçirsin. İnsanların birbirine duyduğu sevginin kağıda dökülmüş hallerini bir okusun. O cümleleri bir görsün. Bakın bakalım bugünkü abuk sabuk cümlelerimize benziyor mu? 100-150 yıl önce insanların birbirine şiirlerle, şarkılarla muhabbet edebildiğini biliyor muydunuz? Türk İslam sentezi halkta ne büyük bir uyanışa vesile olmuştu. Ama ne yazık ki bu birikim günümüze gelemedi. Sizin dedeleriniz sadece kılıç ve kalkanla 600 yıl dünyaya hükmetmedi. Kimin çocukları olduğumuzu iyi öğrenelim. Dedelerimiz bizim tohumlarımızı bu topraklara 1000 yıl önce dikti. Buna göre yaşamalı ve misyonumuzun farkında olmalıyız. Bunu değiştirmenin yolu şimdilik okullardan geçmiyor. Bu, sizin kendinizi tanımanızdan ve buna göre kendinize bir eğitim programı hazırlamanızdan geçiyor. Üstelik konu sadece bu da değil. Sade dille yazılmış ekonomi, coğrafya, astronomi kitapları raflarda sizi bekliyor. Ama ne yazık ki popülist kitapçıların raflarını en çok dolduran kitaplar, insana hiçbir şey katmayan kitaplar.
Hiçbir şey vermeyen kitap mı olur diyebilirsiniz. Olur. Hatta bazen sizden bir şeyler alan kitaplar bile olabilir. Örneğin eğer bir kitap sizi gelişme çağınızda yakalar ve gayri ahlaki konularla sizi yanlışa teşvik ederse, o kitap size hiçbir şey vermez. Aksine sizden bir şeyler alır.
Dolayısıyla ne okuduğumuz çok önemli. Kendinize bir kitap listesi yapın. Okudukça üzerini çizin. Kapasitenize göre aynı anda birkaç kitap okuyabilirsiniz. Sıkıldığınızda diğerine geçin. Artık sesli kitaplar da var. Müzik yerine kitap dinleyin. Her gün kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak için bir fırsat. Eğer arzu ederseniz ilgi alanlarınıza göre kitap tavsiyelerinde bulunabilirim. Bana mail adresimden ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Eser Topal.